Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yavuz'la beraber parkur oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar videodan önce Yavuz'u geçtim ve Yavuz arkada kaldı. Bakın görüyorsunuz şuradaki Yavuz.
Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar bu arada. Önceki videoda yeni parkur oyunu oynayacağımızı söylemiştik. Bundan sonra da doğrusu oynamayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, Yavuz'un dediği gibi doğru.
Merhaba. Ayrıca arkadaşlar videomuza iyi yorumlar gelirse, abonelerimiz fazla ve like'larımız fazla olursa Batuhan şey alacak, premium alacak ve videolarımız daha büyük olacak.
Yavuz. Evet arkadaşlar, videomuz daha uzun ve daha kaliteli olacağına inanıyoruz. Sonraki videolarda.
Evet. Ama sizin de yardımınız gerekecek.
Ya Yavuz bırak ya, takipçilerimin ne yardım olacak, ben kendime bakarım. He? Öyle değil mi yani?
Ama onlar like falan atmasa biz nasıl gelişeceğiz?
Harbiden ne? Sadece bir abonem var.
Neyse gün geçtikçe daha çok abone olacak. Acaba ben de mi YouTube hesabı açsam? Bütün arkadaşlarım da YouTube hesabı var.
Aras'ta var mı?
Var.
O da %100 Aras da %100 Fortnite çekiyordur ha.
Hadi Batuhan gel. Harbiden harbiden Fortnite çekiyor bu arada.
Ne çekiyor? Bir oyunda 100 kişi öldürdüm.
Arkadaşlar bu arada biz sürekli Roblox oynamayacağız. Arada sırada belki Fortnite'da oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar, Fortnite kayıtları da gelebilir ama onun için daha kaliteli video olması lazım değil mi Yavuz? Daha kaliteli.
Evet. Arkadaşlar Fortnite bayağı uzun süren bir oyun olduğu için premium almamız gerekiyor. Premium
Yavuz sesin gitti bu arada.
gelişmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Yavuz sesin gitti az önce.
Alo.
Bir daha söylesene.
Alo.
Geliyor geliyor da. Bir daha söylesene.
Tam. Arkadaşlar Fortnite biraz uzun bir oyun olduğu için şey yapalım yani. Bayağı beğeni gelirse premium alacağız. Premium
Yavuz sen böyle söyle.
Fortnite çekmeye başlayacağız. Çünkü Fortnite çok
Evet arkadaşlar, Yavuz'un ara sıra interneti kesiliyor.
büyük bir oyun. O yüzden
Ben size söyleyeyim arkadaşlar, premium alacağız. İlerideki videolarda eğer abone sayısı yükselirse premium alacağız. Ve artık Fortnite çekmeye devam edeceğiz. Değil mi Yavuz? Yani.
evet. Geliyor mu sesim bu arada?
Evet geliyor.
Gelmezse söyle.
Az önce premium'u anlatırken gelmedi, ben anlattım.
He tamam. Arada sırada gidebiliyor çünkü şu anda internetim çok boktan.
Yavuz, argo kelimeler kullanma he.
Efendim.
Aga ne olacak? Veletler mi izleyecek bizi?
Hayır, herkese açık yapıyorum zaten videoları.
He tamam.
Yavuz bence artık videoyu... Hayır! Ne oldu? Video kaç dakika oldu?
Aga benim canım mavi oldum ama ölmedim. Canım çeyrek kaldı neredeyse.
İyi de senin sesin gitti.
Bak. Alo.
Tamam he. He. Yavuz'un çeyrek harbiden he. Yavuz artık kapatalım videoyu, ne diyorsun? Alo, internet gitti.
Rengim değişti.
Az önce internetin gitti.
Kaç oldu?
Yavuz artık kapatalım mı videoyu?
Sesim geliyor mu?
Geliyor da artık kapatalım mı videoyu?
Ya bir 15 dakika doldu bakalım. Kaç dakika oldu?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bakamıyorum Yavuz ya. Hayır.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmiş, böyle gelmesini istiyorsanız.
Ya Yavuz internetin gidiyor. Gel buraya. Gel buraya, internetin gidiyor. Alo.
Alo geliyor mu?
Yavuz geliyor da daha değil, daha bitirmeyeceğiz. Son iki tur. Sonra yaparız değil mi arkadaşlar? Sonra bitiririz videoyu. Arkadaşlar bu arada 15 dakika üstünde video çekmiyoruz. Problemi de şu, YouTube videoları yüklemiyor ve videoları silmek zorunda kalıyoruz. Değil mi Yavuz?
Yaparsak düzelecek. Evet.
Yavuz bu arada söylediğin her şeyi anlayamadım. İnternetin gitti. Ve son iki tur sonra kapatıyoruz videoyu. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Ya Batuhan sen çok hızlı ilerliyorsun, gitme.
Yavuz senin internetin kötü, ben videoyu bitirmek için. Son bir tur.
Alo.
Hayır. Alo.
Geliyor mu ses?
Geliyor geliyor.
Bu arada ben yanına gelmeden videoyu kapatma.
Tamam. Tamam ben geldim.
Ben yavaş.
Evet arkadaşlar Yavuz da geliyor. Yavuz bu arada kapatmayı ben yapacağım ki internetin gidip gidip duruyor.
Alo şu anda sesim geliyor mu?
Geliyor. Şimdi kapatalım videoyu. Ama ben kapatacağım.
Neyse. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ya Yavuz bir dur.
Arkadaşlar
Yavuz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
tamam.
Yavuz'la beraber oyun videolarımız devamı gelmesi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı ve abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız da yorum atın. Sonra devam olur. Değil mi Yavuz?
Aynen.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.